Bugün sizlere tıp biliminin Orta Asya'daki en güçlü temsilcisi ve tüm dünyaya adını duyurmuş olan İbn Sina'dan bahsedeceğiz. Avrupa'nın on dokuzuncu yüzyıla kadar ders kitaplarında okuttuğu, yazdığı ve incelediği eserleri güncelleştirip ileriye dönük temel kaynaklar bırakan İbn Sina, tıbbın prensi unvanını almıştır. Bazı kaynaklarda Türk olarak bilinse de kendisinin günümüz Özbekistan topraklarında doğması dışında Türklükle hiçbir ilgisi yoktur. Kendisi Fars kökenlidir. İyi derecede Farsça ve Arapça bilen İbn Sina, tıp adamlığıyla adını tüm dünyaya duyursa da astronomi ve felsefe gibi bilim dallarında da oldukça önemli eserlere sahiptir. Ayrıca şiir yazmayı da çok seven bir yazardır. İbn Sina henüz on yaşındayken dönemin şartları gereği dini kitapları ve Kur'an'ı okumayı ve ezberlemeyi başarınca iyi bir eğitim görmüş olan babası bu cevherin solmaması için onun ilk hocası olmuştur. Evde özel hocalarla geometri, felsefe ve matematik gibi önemli dersleri çalışmıştır. Kendisinin yeterli olmayacağını anlamış olmalı ki babası onun daha iyi bir eğitim alması için edebiyat ve Hint aritmetiği öğrenmesine karar vermiştir. Babasının üye olduğu dini zümre onun nefis ve akıl gibi konuları öğrenmesine çok uygundu. Bütün bu konuları içselleştiren İbn Sina on altı yaşına geldiğinde İslam hukuku ve felsefe konularında artık söz hakimi bir kişiydi. İnsanlarla tartışıp onları fikirlerinin doğruluğuna inandırmayı başaran tartışmalar yaptığı biliniyor. Dönemin ünlü yazarlarından Öklit'in matematik kitaplarını, Batlamyus'un coğrafi ve astronomi alanındaki eserlerini okudukça bilime ilgisi daha da artıyordu. Ta ki hocalarından biri olan El-Natili ona fizik ve tıp biliminin öğrenilmesinin gerekliliğini anlatana kadar. Bu sayede tıp üzerine araştırmalar yaptı. Bu andan itibaren ise onun hayatı tamamen değişecek, okuduğu, yazdığı ve araştırdığı tüm konular dünyaya mal olacak ve iş Batı'nın onu Avicenna ismiyle dillendirmesine kadar gelecekti. Tıp okumaya ve araştırma yaptığı dönemde Aristoteles gibi ünlü bir felsefecinin felsefenin en derin konularından oluşan metafizik kitabını okumaya, varlık, varoluş, evrensellik, uzay, sebep, zaman, Tanrı gibi önemli kavramları incelemeye başladı. Bu temel bilgilerin ardından İslam tarihi için önemli olan Aristo'nun akımından etkilenmiş isim olan Farabi'nin Fi Arab Kitab-ı Mabat et Tabiya kitabını okumaya ve incelemeye başlamıştır. Zaten İslam tarihine bakınca da Farabi ve İbn Sina dışında da kayda değer, geniş kitleleri etkilemiş felsefeci olmadığını göreceksiniz. Dünya tıp tarihine damga vuran en önemli bilim insanlarından biri olan İbn Sina kendini nasıl geliştirdi bir bakalım.
dokuz yüz doksan yedi yılında doğduğu şehrin prensinin hastalanması üzerine bilgisine başvurulduğunda henüz on yedi yaşındaydı. Prensi daha önce okuduğu kitaplar ışığında iyileştirmeyi başaran İbn Sina daha sonra prensin emri üzerinde yanında çalışmaya başladı. Saray kütüphanesi onun ileride adını daha geniş kitlelere duyurmasını sağlayacak bilgiye hakim kitaplarla doluydu. Öğrenmeyi ve araştırmayı bir an olsun bile bırakmayan İbn Sina kütüphanede çok fazla vakit geçiriyordu ve prensin gözde bilim insanıydı. Fakat kütüphanede çıkan bir yangın ve kendisinin bu yangından sorumlu olduğu suçlamaları saraydan kovulmasına neden oldu. Tüm bunlar olurken de babasını kaybetti. Artık onun için yeni bir hayat başlıyordu. Gençlik yıllarında sadece okuyan, okudukça etrafını daha faydalı bir insan olmayı amaçlayan İbn Sina, ne oldu da dünyayı fikirleriyle bunca yıl etkilemeyi başardı? Bildiğimiz medeniyetlerin ve şehir devletlerinin kurulmaya başlamasıyla insanların hayatı daha güvenli oldu. Fakat bu insanlar arasında çıkan savaşlar elimizdeki teknolojileri ileri ileri götürse de bilim, kültür ve sanat üzerine de dezavantajlar yaşanıyor ve savaşlar birçok dahi bilim insanını bu hayattan alıp koparıyor. O yıllarda Özbekistan topraklarında kavgalar ve savaşların gölgesinde bu süreci yaşıyordu. Fakat İbn Sina o topraklarda isim yapmış, hatta önemli bağlantıları sayesinde dönemin kralları tarafından aranılan bir adamdı. on yedi yaşında bir genç olarak herkes özellikle tıp ve eczacılık konusunda onun fikir ve yöntemlerine başvuruyordu. O da bu bilgisini artık okuyup yazmak yerine bizzat pratiğe dökerek insanları iyileştiriyordu. Bu sebeple yaşadığı ve bildiği tüm tecrübelerini on dört ciltlik El Kanun Fit Tıp kitabında Arapça olarak kaleme almıştır. bin yirmi beş yılında eserini tamamlayan İbn Sina kendi hekimlik deneyimlerinin yanında kendinden önceki İslam ve Yunan tıp adamlarının bilgilerini de bu kitapta toplamıştır. Bu kitap o kadar önemlidir ki onu hekimler hekimi yapacak ve bu kitabıyla adının ve ilminin yüzyıllar boyunca dilden dile dolaşmasına sebep olacaktır. Tarih sayfalarını araladığınızda İbn Sina'nın kitabı kadar uzun bir süre dünyada geçerliliği olan bir başka kaynak göstermenin zor olması onun ne denli değerli bir bilim insanı olduğunun kanıtıdır. İbn Sina bu kitabında insan fizyolojisine ait bilgilerle enfeksiyon hastalıklarının bulaşıcı olduğunu ve doğası gereği çoğalma eğiliminde olduğundan bahsediyor. Karantina uygulamasının bulaşıcı hastalıklarda uygulanması gerektiğini ilk defa yine bu kitapta belirtir. Ta birinci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla okuması gerçekten şaşırtıcıdır.
İbn Sina'yı dönemin diğer hekimlerinden ayıran en önemli özelliği ise her hastasına ayrı tedavi yöntemi uygulamasıdır. Tıp kitabında da belirttiği üzere sağlıksız olan hastalarının hepsinin ayrı birer metabolizmasının olduğunu ve sebeplerinin daha iyi bilinmesi gerektiğini vurgulamıştır. Sağlığın eski haline dönmesinin ancak iyi bir gözlemle olacağını belirterek aslında insanların şimdi grip gibi basit görünen ölümcül bir virüse karşı vücutlarının ayrı tepkiler göstermesinde binli yıllarda öngörmüş ve bu fikrin doğruluğunu kanıtlamıştır. Onun hekimlerini daha iyi anlamak için anlattığı bilgiler şöyledir. Tıbbi malzemeler konusu bugün bile hala tıp dünyasının gündeminde olan bir konudur. O dönemlerde üretilen ve kullanılan çoğu tıbbi malzemelerinin materyal yapısını değiştirip hala kullanıyoruz. Yani bin yirmi beş yılından iki bin yirmi yılına kadar tıp dünyasında aslında malzeme yapısı ve işlevleri olarak çok bir şey değişmedi. Fakat teknoloji değiştiği için modern cihazlar üretip tabii ki hastaların tedavilerini daha az sürelere düşürdük. Fakat operasyonlarda kullanılan ve neredeyse tüm tıbbi malzemelerin tamamı İbn Sina gibi hekimlerin verdiği şekilde senelerdir kullanılıyor. Bununla birlikte yaklaşık yedi yüz altmış ilaç geliştiren İbn Sina bu tıbbi malzemelerin ve ilaçların nasıl kullanılması gerektiğini, yetkilerinin neler olduğunu ve tecrübe ettiği muayenelerinin de yine bu tıp kitabında anlatmıştır. Tarihsel olarak ilk defa milattan önce üç binlerde Mısır'da ortaya çıktığı bilinen çağımızın en büyük korkulu hastalığı kanser hakkında da İbn Sina'nın önemli fikirleri mevcuttu. Kitabında cerrah adaylarına kanseri ilk evresinde teşhis etmenin önemini vurgulayarak başlayan İbn Sina, tedavi yolunda hızlı ve çabuk olmalarının tüm hastalıklı dokuyu aldıklarından emin olmanın önemini vurgular. Batı dünyasında onun yazdığı bu kitap tıbbın İncil'i olarak anılıyor. on ikinci yüzyıldan önce Latince, sonra İbranice'ye çevrilerek tüm dini inanışlarının bilim insanlarına öncü olmuştur. Bu kitabıyla dünyayı geliştirmiştir. Tıbbi olarak dünyaya büyük gelişme kaydettiren bilim insanımız aynı zamanda dört kitap daha yazmıştır. Bunlar Kitab-ül Necat, metafizik konularında yazılmıştır. Risale fi İlmi Ahlak adlı kitabı felsefe ve sosyolojinin en büyük konu başlıklarından ahlak konusunu içermektedir. İşaret ve tembihat ile mantık ve metafizik ve yine fizik konularına değinen isim Kitab-ı Şifa kitabıyla da fizik, matematik, mantık ve metafizik konularına da görüşlerini belirtmiş ve tabiat bilimleri adı altında gökyüzü, alem, meteoroloji, botanik ve oluş, bozuluş gibi kavramları derinlemesine yazmıştır.
Bu kadar alanla ilgilenen bir insan olarak İbn Sina, dönemin ortalama ömrünün üstünde bir hayat sürmüş ve savaşların gölgesinde şehir şehir gezerek elli yedi yaşında hayatını kaybetmiştir. Kolit olarak bilinen kalın bağırsak iltihabı kapan ve dışarıda tedaviyi kabul etmeyen İbn Sina, mirasını yoksul kişilere bağışlayarak ölmüş ve öldüğü şehir olan Hamedan'a defnedilmiştir. Evreni, dünyayı ve dini daha objektif anlamamıza yardımcı olan isim bunu akılcı ve sistematik bir şekilde anlatmıştır. Hakkında tüm bu eleştiriler olmasına rağmen herkese iyi bir hekim diye anlatılan İbn Sina, aynı zamanda İslam tarihinin en büyük iki felsefecisinden biridir. İlk defa İslam dinine mensup bir kişi tarafından bilim ve düşünce gibi konuları anlatan kitaplara sahip olan isim gerçekten inceledikçe büyüyen bir bilim insanıdır. Bilim evrensel olduğunu ve sadece insana odaklı olduğunu çok net şekilde gelecek nesillere göstermiştir. sekiz yüz yıl boyunca tüm dünyanın hekimliğini yapmış modern tıbbın temellerini tek başına atmış olan İbn Sina, yazıları, fikirleri, eserleri ve deneyimleriyle dünya insanlık tarihine çağ atlatmıştır. Onu anlamanın yolu hiç kimseyi din, dil ve ten renginden dolayı yargılamamamız gerektiğidir.